Caddedir. Gözde dükkan. Tamam. Yok, sen girmedin.
Ağdayı getir.
Yakın çek, yakın çek. Tamam. Al ağzına. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi sağ tarafta işte tüyün nasıl az olduğunu birazdan normal bir tıraş olundu. Sağ tarafta tüyler az, sol tarafta daha fazla. Günlük çekimlerle bugün de Diyarbakır'da askerlik şubesinde Gözde saç tasarım erkek kuaföründe yeni açılmış zaten. Çekim yapıyoruz. Özellikle bakın seri bir şekilde. Yakmayasan beni. <laughs> Arkadaşlar şimdi bağıracağım. Bizim milyonlar izleyebilir ona göre YouTube'dur. Diğer video siteleridir. Yani bizi herkes izler. Biz de günlük çekimlerle sizlerin karşısında geç birçok çekimlerde maalesef kayıt olmadı, bilgisayara kayıt olamadı, yükleyemedik de. Yani yarım mamalık günlük çekimlerle A-NATUREL tüy yok edeceğim. Hepsini sen kanıtlıyorsan yap. Yapmıyorsan ben. Şöyle mi geliyor? Teşekkür ederim. Şimdi normal bir ağda, şimdi yüz bölgesine ağda kullanıyor. Normal vücuda ağda tabi olamaz. A-NATUREL tüy dökücü kullanıyor. Üfle, üfle kardeş. Biraz seriyor canım benim, hani bizim video çok uzun olmasın. Çabuk seri bir şekilde. Şimdi burada sürüldü, burada sürülüyor. Yani tüy burada daha fazla var. Çayın içine karıştı. Evet abi, birazdan A-NATUREL tüy yok edicinin ne kadar doğal olduğunu size kanıtlayacağız birazdan.
Çevir.
Kanıtlayacağız size. Tamam, çok bekle, biraz çabuk ol. Üfle. Üfle, ben de üflüyorum. Aslında kardeşim, ızdırabı ne çekiyor? Tamam canım ben. Tamam, şimdi bekleyeceğiz biraz. Evet arkadaşlar, bekleriz. Şimdi A-NATUREL tüy yok edicinin etkisini size aylar öncesinde işte videolarda sizlere efendim kanıtlamışız. Yani sonuçta özellikle erkekler yani vücutları için A-NATUREL tüy dökücü kullanarak yaz ayında özellikle yoğun, bir de özellikle sporcular. Şimdi aşırı tüyler hem terleme yapar. Ayrıca normalde vücudun gelişmesini engelliyor. Özellikle sporcular, yani mesela daha önce bak elimizdeki bak testler, deneylerle hep elimiz deney testler yapıyoruz. Şimdi birazdan ağdayı kaldırıp çayımız da burada geldi. Şimdi <laughs> yok edicinin %100 doğal olduğunu hep söylüyorduk.
Burada çayımızı bu araya kaldır. Bak yaklaştırsana.
Ha, tamam.
Yaklaştırıyorsun. %100 doğal ve helal.
3 damla geldi. Ha, karıştır şimdi.
Bir de ben de üç damla bırak. Sen de damlayı sayıyorsun lan. Çayımızı içelim.
İç.
Mükemmel. Normalde biraz tek yani sadece losyonu biz içince biraz hani yanma, ekşime gibi oluyor. Yani biraz acı ekşime gibi oluyor. Şeyde fazla belli olmuyor. Sakın siz yapmayın ya. Siz yapmayın kardeşim. Belki size dokunur. Hani hep diyorlar ya bir ürün alınırken çocuklardan uzak tutun diyorlar. Biz A-NATUREL tüy yok edici losyonu diyoruz, çocuktan uzak tutmayın. İstersen çocuklar içsin. Yani tabii yani içme için biz tevşik etmiyoruz. Yanlış anlamayın. Yani bunun doğallığını biz size kanıtlamışız. Yoksa herkes alıp onun çayın içine koyması anlamsızdır.
Biz size kanıt diye yapıyoruz.
Canım şu iyice kurudu mu bu arada?
Evet, kurudu.
Heh.
Alalım yani.
Çek çabuk. Şimdi kayıt fazla olmasın. Bak tüy var arkadaşlar, tüy var, tüy de geliyor bak. Bizim tüy az söylediğimiz sağ tarafta tüyler var de geliyor. Net midir? Eğer ışık varsa diğer taraftan çek.
Belli oluyor zaten.
Tüy sayısı var ama nedir? Burada da daha fazla var. Çeksene burayı. Oy. Ama burada daha fazla var. Oldukça sayı olarak burada belli arkadaşlar. Peki sen ya, sen çek kaçma sen. Sayı olarak burada belli, sayı olarak daha fazla. Görüyorsunuz sayı olarak burada belli yani.
Daha var yani bu.
Bir de biraz sürsen bir de kalmıştı herhalde.
Biraz daha kalmış.
Ya bir de bu sol tarafta biraz daha kalmış. Bugün ayın kaçı efendim? 10 Eylül 2013. Biz zaten daha önceki kuaförde de günlük çekim zaten tarihleri biliyoruz. Her gün zaten biz genelde çekim yapıyoruz. Ha, tamam. Tamam yeter yeter yeter. Tabii sol tarafta tüyler fazla olduğu için tamam. Tamam yeter, tamam yeter yeter yeter. Yeter yeter kardeşim ha. Tüyler biraz daha fazla olduğu için mesela bir daha ağda yapıyor. Evet arkadaşlar. Bu arada A-NATUREL tüy yok edicinin çekimi tekrar sizlere tanıtmış olduk. Az önce çayımıza bıraktık. Biz çayımızı içelim. Ve bugünlük böyle. Çekime kapatabiliriz.
Tamam.
Yeter kardeşim yeter.